Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün bir başlangıcın bitişini kutluyoruz. Hem evim hem garajım hem de stüdyom olarak kullandığım bu alanda artık son günlerimi geçiriyorum. Bildiğiniz üzere YouTube dışında benim bir de kendi işim var. Prodüksiyon, yazılım, donanım ve tasarım yaptığım bir iş var ve onu da buradan yönetiyordum. Aynı zamanda evim olarak, garajım ve stüdyom olarak kullanıyordum. 5 senedir de motorcu muhabbetine buradan içerik çıkarıyorduk. Ancak sizle hiç bu alanın güzel detaylı bir videosunu paylaşamamıştım. Yakın zamanda Zafer Fatih abim bana misafir oldu, geldi, stüdyoyu dolaştı ve çok güzel bir video çektik. Bugün o videoyu izleyeceğiz ve 5 sene sonra geldiğimiz noktaya hep beraber bakacağız. Videoya başlamadan önce size söylemek istediğim birkaç bir şey var. Videonun sonunda da ekleyeceğim şeyler olacaktır illaki. İlk önce size çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Canı gönülden her şey sizin sayenizde oldu. Buranın başlangıcını, temellerini sizle beraber attık. Motorcu muhabbeti için kiraladığımız bir alanda. Ondan sonra farklı noktalara evrildi. Benim hep çocukluk hayalimdi. Garajım, stüdyom ve yaşadığım yer aynı yerde olsun diye. Bu sizler sayesinde oldu. Bunu hiçbir şekilde değiştiremeyiz bu gerçeği ve inanmayan arkadaşlar varsa aranızda inandırmak için tek tek size mesaj atacağım. Şimdi ikinci olarak da tabii ki markalar destek verdi. Buranın kirası olsun, giderleri olsun, içeride kullandığım ekipmanlar olsun, sürekli markalar da sağ olsunlar motorcu muhabbetini yine sizin sayenizde desteklediler. Kardeşler Premium Motoliz ile beraber başladık. Ondan sonra Kibar Holding'imiz geldi. Kibar Holding'den önce MV Agusta Gökmen Bey ile başladık. Sonra o K-Rides'e evrildi. Sonra Kaan Elektronik'imiz oldu, Motomax'ımız oldu ve Motomax hala devam ediyor. Son gücüyle bize destek vermeye devam ediyor. Bu markalara da kesinlikle çok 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 teşekkür etmek istiyorum. İlla ki arada sürekli projeler yaptığımız küçük markalar da olmuştu. Ama tekrardan dönüyorum. Bunların hepsi motorcu muhabbeti izleyenleri sayesinde oldu. Şimdi videoya geçelim. Videonun sonunda da birkaç küçük bir şey ekleyelim. Videoya başlıyoruz.
Gel gel. Selam.
Vay. Burada durduralım. Burası benim yaşam alanım. Benim bütün günümü geçirdiğim yer ve evim. Arkadaşlarım geldiğinde burada ağırlıyorum, burada yatıyorum, burada kalkıyorum ve burada çalışıyorum. Biraz sonra biraz daha detaylı bir şekilde göreceğiz ama girdiğiniz zaman ilk önce burayı görüyorsunuz. Çalışma masamı da şimdi göreceksiniz.
Erken geldi. Kapı açıktı.
O kalktığım yerde benim videoları editlediğim, seslendirme işleri, tasarım işleri, donanım işleri artık neyse her şeyi yaptığım yer.
Ne oldu? Ya otoparkta yer aradık. Biraz erken geldi sağ olsun. Batuhan müşteri. Ne haber?
Şimdi oturacağız ve kanepede küçük bir muhabbet edeceğiz.
Geldin. Biraz korkuyor inşallah. Nasılsın, iyisin?
Gel otur buyur.
Abi ne kadar güzel mekanmış. Ben bu tarafa hiç gelmemiştim bak.
Gel gel. Gel, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyi valla, senden ne haber?
İyi, nasılsın? Çalışıyoruz.
Abi ne güzelmiş bu garaj ya.
Vallahi yaptık bir şeyler. <laughs> Ya, oldu bir şeyler.
Şimdi ilk tanıdığım 5 sene İki ayrı kişilik vardı.
Değil mi? Doğru.
Bir böyle kırmızı kaskı, siyah vizörüyle bir motorcu muhabbeti diye birisi var. Herkes de merak ediyor kim diye ama işte kafede buluşuyoruz. Bize olduğunu biliyoruz. Kimseye söylemiyoruz.
Burada bir dipnot gireyim hemen. Tabii ki Zafer abimle bayağı 10 senelik bir geçmişimiz var. O benim motorcu muhabbetimin motorcu muhabbeti olduğu zamanları da biliyor. Yüzümü göstermediği zamanlar. Hep böyle aramızda sır olarak tuttuğumuz güzel, eğlenceli tarihlerden biriydi. 10 sene mi? 15 sene. 15 sene olmuş aslında. Ha. 15 sene olmuş gerçekten maşallah. Oradan da birkaç tane küçük atıf yapmış olduk.
Bütün editlerini, çekimlerini buralarda yapıyorsun.
Tabii aynen.
Başka neler yapıyorsun burada? Konuk ağırlıyor musun?
Vallahi hobi aslında. Konuk ağırlığı. Zaten canlı yayınlar yapıyorduk burada. Bir süredir yapmıyorum onları da artık biraz daha tamamen hobi tarafına döndü. Yani 3D printer'la bir şeyler yapasım geliyor. Motorun bakımlarını yapıyorum. Aklıma bir şey geldiğinde elektronik işlerle uğraşıyorum. Videosu, editi, her şeyi bu oldu. Herkesin bir hayali vardı. Man cave dedikleri bir olay var işte.
Aynen.
Tamamen hobine ayırdığın bir alanın olur. Onunla böyle evi birleştirince çok eğlenceli bir şey oldu. Hayalimden daha öte bir şey oldu gerçekten. Çünkü hani sabah uyanıp canım bir şey yapmak istediğinde bir yere gitmeden yapmak, motora binmek istediğinde bir yere gitmeden binmek ve motorum uyanı tabii aynen.
Kimseye de eyvallahın yok.
Motobede uyanınca şöyle yanda motoru görüyorsun ya, tamam diyorsun. Ya.
Ben de diğer arkadaşlar da bence atölye tarafını, garaj tarafını daha çok merak ediyor.
Tabii.
Bence oraya geçelim.
<laughs> Motorcu garajı merak eder.
Hadi gel gidelim.
Hadi bakalım. Şimdi atölye tarafına geçiyoruz. Bu benim yaşam alanımdı. Biraz sonra da zaten atölyenin yapımının da videosunu çekmiştim, sizle paylaşmıştım. Sürekli canlı yayınların bir kısmını, mekanik videoları, ürün ve ekipman inceleme videolarını çektiğim tarafa geçiyoruz.
Nereden girelim?
Evet, bu taraf böyle de garaj.
Nereden devam ediyoruz? Peki dur. Başlamadan önce, oraya geçmeden önce bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şurada bir tezgah var.
Evet.
Bayağı bir servise gitmişsin gibi.
Aynen.
Takım taklavat herhalde.
Aynen. O karbüratör senkron cihazım bile var orada.
Abi yani gerçekten tam teşekküllü bir servis gibi.
Öyle bağlı.
Bak çok iddialı bir şey söyleyeceğim şimdi. Türkiye'de Uganda çayı içip bilardo oynayabileceğin tek yerdeyiz şu anda.
O demin gördüğünüz bilardo masasını zamanında şampiyon bilardo'dan almıştım. Kapanınca yemek masası oluyor. Yemek masası olarak kullanıyorsunuz. Açtığınızda da olimpik bilardo oluyor. Üzerinde mermer var. Bilen arkadaşlar için anlatayım. Hani çok fazla motorcular bu işle ilgilenir mi bilmiyorum ama çelik bir konstrüksiyon üzerine oturtulmuş olimpik mermerli bir bilardo masası. Eğer bir yere götürmek istiyorsanız vinçle götürmeniz gerekiyor. Ortadan ikiye bölüyorlar. Mermerleri, çelikleri kaldırıp koyuyorlar, götürüyorlar. Büyük ihtimal benim motorlarımın birkaçından daha ağır olabilir.
Askıda tabii tahmin edeceğiniz gibi motosiklet montlarından başka pek bir şey yok. Bir sürü motor montu var.
Burada da motosiklet montu var. Burada motosiklet botları, yarış botlarından enduro botlarına kadar tam bir motorcu garajında olması gereken bir bölüm. Ha şunu saymadım galiba demin. 4, 8, 9, 10, 11 tane varmış burada. Bana soracak olursan hep bütün motorcuların hayalinde var böyle bir şey.
Aynen, kesinlikle. Benim de hayalim vardı.
Yani kendi bir garajım olsun, ne bileyim motorlarımla böyle işte motorlar dışarıda kalmasın.
Aynen. Hmm.
Park edeyim, ufak tefek işte bakımını yapabileyim. Senin elinden de bayağı geliyor anladığım kadarıyla.
Tabii tabii, ben bütün bakımlarımı kendim yapıyorum. Zaten hemen dipnot geçeyim. Demin gördüğünüz bilardo masası şu sol taraftaki perdenin arkasında kalıyor. O perdeyi direkt separatör olarak kullanıyorum. İşte stüdyo tarafı stüdyo kalsın. İşte bilardo ve diğer ekipmanların olduğu diğer tarafta kalsın. Ve ayrı mekanlar olarak gözüksün diye yaptığım bir hareket. Sen de biliyorsun kafelere hep gidiyorduk. Motorcu kafelerimiz vardı.
Evet.
Hep muhabbet aynı. Abi 3-5 lira aramızda biriktirelim.
Birkaç kişi arkadaşı güvendiği adamlarla anahtar hepimizde olsun, bir yer tutalım, hem de ufak tefek bakım da yaparız.
Aynen, aynen. Aynen, çayımızı kahvemizi içeriz, orada takılırız.
Heh. Ama o işler hiç öyle olmuyor. Arada mutlaka bir tanesi çöküyor.
Olmuyor.
Diyor ki ben katılmayacağım, ben gidiyorum diyor. Motoru çekiyorum diyor.
O gidince başkası da gidiyor.
Paraları toplayacak adam bulunmuyor falan filan.
Aynen.
Sen en iyisi böyle kendine özel bir yer yapman en güzeli olmuş.
Aynen. Aynen. Hı hı. Motorun hikayesine geçmeden önce o garaj tarafını da biraz konuşalım. Gerçekten eğer bir garaj yapılacaksa herkes diyor ki abi 2 ben koyayım, 3 ben koyayım, 4 ben koyayım, güzel bir alan yapalım. Herkesin de parası olduğu halde kimse o işe başlayamıyor. Benim de hikayem biraz o noktada başladı zaten. Hep böyle bir yerimiz olsun, yapalım, edelim. Bir sene baktık, 2 sene baktık, 3 ay, 4 ay, 5 ay dedikten sonra dedim ki tamam ben kendim yapacağım. İsteyen gelir, benim mekanımda işini yapar. İsteyen de katılır veyahut da katılmaz. Ben kirasını vereceğim, kendi mekanım olarak tutacağım dedim. Öyle başladım ve bir sürü arkadaşımın da ihtiyacı oldu buraya. Geldiler, çaylarını kahvelerini getirdiler. Beraber içtik, yedik ve devam ettik. Eğer arkadaşlarınızı bekliyorsanız 2 lira 3 lira bir araya koyacağız da böyle bir şey yapacağız diye gerçekten mümkün olmuyor. Yani çok zor. Herkesin ayrı bir derdi var. Kimse o küçük işlerle uğraşamıyor. Gerçekten küçük iş aslında baktığınızda tek kişi ben bile yapıyorsam 4-5 arkadaş bir araya geldi mi aslında neler yapar diyoruz ve hikayeye devam ediyoruz.
Bu motosikletin bir ayrıcalığı var Derhan'da biliyorum. Çünkü 12 yıldır saklıyor, satmıyor.
Evet.
Birçok insan hani ben de dahil mesela işte gelir seviyesi bellidir. Hani orta direk diyebiliriz kendimize. Öyle çok da parası olan adamlar değiliz. O yüzden bizim böyle bir garaj yapma, işte hobi garajı yapma konularında biraz daha farklı şeylere ihtiyacımız var. Ben şu anda yapamadım, yapamam. Neden diyeceksiniz? Çünkü mekanikten hiç anlamıyorum.
Tabii videoda biz bayağı uzun uzun muhabbet ediyoruz. Motorların hikayeleri var. Bizim birbirimizle paylaştığımız şeyler var. Eğer bu videonun daha böyle extended detaylı halini istiyorsanız linkini zaten aşağı koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ben size daha çok burada stüdyonun içini göstermek istiyorum. O yüzden bu bölümleri böyle küçük küçük özetlerle atlayacağız.
Şimdi sırada ikinci var.
Evet.
Bu Agusta. Yani bunu neden aldın? Ne hissediyorsun? Birkaç cümleyle anlatmak istesen ne derdin?
En basit aslında tek cümleyle anlatacaksam Ninja'nın tam tersi bu. Full elektronik. Tamamen böyle güzel bakman, güzel temizlemen gereken, oturup izlediğinde böyle küçük küçük detaylarını gördüğün İtalyan Ve teknoloji ürünü bir alet. O yüzden tam tersi diye çok sevdim ve aldım ve bu 3 silindir olması biliyorsun yani o İtalyanların verdiği o mekaniğin sesi falan gerçekten farklı.
Bir duyabilir misin?
Brutale'yi uzun uzun anlattığım kendi videolarım da var. Burada da biraz daha uzun anlatıyorum. Hatta çalıştırıyoruz içeride, biraz gaz veriyoruz. O da detaylı videonun içinde.
Şimdi geldik üçüncü makineye. Benim de çok sevdiğim Tenere'ye. Neden Tenere diyeyim sana o zaman.
Onun cevabı var mı acaba ya? Çünkü Tenere. Yani gerçekten onun cevabı... Yani gerçekten. Buradan da Tencere Severler Derneği'ne selam olsun. Evet.
Benim de çok sevdiğim model biliyorsun. Hatta gelmesini bekledik.
Hı hı.
Gelecek muhabbetini yaptık. Yenisi şöyle, yenisi böyle. Nasıl abi Himalayan? En çok sen, ilk sen denedin ve en çok da galiba sen deneyimledin.
Evet. Bayağı kullandım. Aynen bayağı kullandım. Zaten test motoruyla 5000 kilometre falan yaptım. Ülkemize geldi. Yeni giriş olduğu için bir lansman fiyatı falan taksit derken dedim ki tamam yani. İlk Himalayan deneyimim 2017'de yanlış hatırlamıyorsam 411'li olmuştu. Çok kısa bir süre kullanıp arkadaşıma vermiştim. Ondan sonra da gerçekten ne kadar güzel bir motor olduğunu, o Tenere'deki o hissiyatı taşıdığını fark etmiştim ve geldiği zaman Türkiye'ye özellikle 450 olarak çok fazla düşünmedim demem gerekiyor ama tabii ki biraz düşündüm hani nakit bir kere de tak diye nasıl vereceğim diye. Ama 3 çanta hediye, 12 taksit falan bilmem ne işin içine girince dedim ki evet, Himalaya'nın zamanı gelmiş. İkonik motorlardan biri kesinlikle. Özellikle yurt dışına Asya'ya gittiğiniz zaman bir motor kiralayacaksanız vazgeçilmez. Himalayan kiralıyorsunuz çünkü şunu biliyorsunuz, dağ keçisi bozulmayacak, beni yolda bırakmayacak ve bir şey olursa her yerde parçasını bulup her yerde yaptırabileceğim.
Bu aralar senin kafanda olup da artı bir yapacağım dediğim bir şey vardır diye düşündüm şöyle. Benim var çünkü kafamda bir şeyler.
Yo, artık yok. Olsa yani şeyi düşünmek gerekiyor. Bunun MTV'sini, bunun muayenesini, <laughs> bunun işte vergilerini, benzinini, sigortasını gerçekten düşünmek gerekiyor. Ben şu anda -1'e doğru bir hareket içindeyim. Bunu dedim ve şu anda stüdyodan, garajdan, evimden çıkmam sebebiyle büyük ihtimal -1, 2, 3 artık ne olacak bilmiyorum. Garajı nasıl bir yere gideceğim, ne yapacağım bilmediğim için bu sorunun cevabı birkaç gün içinde büyük ihtimal belli olacaktır. MT-10 konusuna gelecek olursak da MT-10 duruyor hala bu arada, merak etmeyin. Kardeşime attım. Kardeşimle ortak aldığımız bir motordu. Şu anda onda o kullanıyor. O da zaten çok az kullanıyor. İşi arabayla gidip geliyor genelde. Havalar güzel olduğunda çıkarıyor. MT-10 da diğer bu kullandığım motorlar gibi gayet ikonik bir motor ve bu ikonik motorların istediğin zaman bana müsait olması benim gerçekten hoşuma gidiyor.
Peki motorcu muhabbeti ismi nereden geldi?
2012. İsim şuradan geldi. O zaman sadece rahmetli Barkın var.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Onun dışında YouTube'da hiç kimse hiçbir şey yapmıyor ve YouTube'da izlenen videolar, Instagram o zaman yoktu belki. Genelde motorcular gazlıyor, teker yapıyor vesaire vesaire ve motorcular bildiğiniz gibi insanlar değil. Bizim aramızda yaptığımız muhabbetler başka. Bizim aramızda çok güzel insanlar da var. Sizin medyada gördüğünüz insanlar dışında çok güzel insanlar var. O yüzden bu kanalın adı Motorcu Muhabbeti. Size motorcuların yaptığı muhabbeti Göstereceğim.
Ortak edeceğim size.
Evet. Motorcu Muhabbeti'nin aslında genel olarak hikayesi bu. Birkaç tane videomda birkaç kere söylemiştim. Burada da tekrardan söylemiş oldum. Motorcunun muhabbetini size aktardığım bir kanal olarak başladı. Motorcular arasında ne konuşuyorsa ben de sizle onu konuşuyordum. Ve 15 senemizi vallahi doldurduk. Yani öyle gözüküyor.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki ziyaretimiz kim olacak? Ben de bilmiyorum şu anda. Sizin de önerilerinize ihtiyacımız var. Belki Derhan'dan da şimdi tüyo alırız.
Olur.
Birkaç kişi kafamda var. Onları da belki yorumlara yazarız. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Görüşmek üzere. Videonun sonu bu. Eğer uzun halini merak ediyorsanız da aşağıda linkten tıklayıp orada izleyebilirsiniz. Şimdi bir sonraki adımımız ne? Motorcu Muhabbeti garajı, stüdyoyu kapadı. Artık canlı yayınlar, mekanik videolar, içerikler falan bitti mi? Tabii ki bitmez. Öyle bir şey mümkün değil. Ben motorcu olduğum sürece ve motorcu muhabbetinin üstüne, yani kendi kimliğim Derhan olduğum için benim böyle bu tarz kendi işlerimi yapacağım bir alana ihtiyacım her zaman olacaktır. Projem yok mu? Var. Ama bu proje, bu mekan nasıl oluştuysa, nasıl bir ilk yaptıysak motovlog konusunda, stüdyo konusunda, canlı yayınlar konusunda, o da bir ilk olacak bir proje. O yüzden şu anda hala markalarla görüşüyorum. Kendim bir şekilde bir şeyler ayarlamaya çalışıyorum. Türkiye'de ilk olacak başka bir şey daha yapacağım ve yakın zamanda da büyük ihtimal size paylaşacağımdır. Çok eğlenceli olacak. O da istediğim bir şeydi ve motosiklet camiasını genişletecek bir projeyle tekrardan sizin karşınızda olacağım. En baştan söylediğim şeyi size tekrarlamak istiyorum. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Buranın temellerini beraber attık. 5 senedir buradan beraber canlı yayınlar yaptık, videolar çektik. Eğlendik, sohbet, muhabbetler, çekilişler, her şeyi çok güzel şekilde gerçekleştirdiğimiz bir mekan oldu. Videoya bir başlangıcın sonu olarak başladım. Çünkü bir şeyin sonu gerçekten her şeyin sonu anlamına gelmiyor. Farklı güzel şeylerin başlangıcı olacağını ben düşünüyorum. Daha önceden bununla alakalı birkaç tane video çekmiştim zaten ama tekrardan hatırlatma yapmak isterim. Çok fazla markayla çalışmamayı tercih ediyorum. Az markayla çalışıp markanın daha çok içinde olup ürününe, kalitesine ve vizyonuna inandığım insanlarla çalışmaya çalışıyorum. Aynı zamanda sizle de marka arasında bir köprü olma amacı içerisindeyim. İyi veya kötü yorum yapmanız gerçekten hiçbir şey değiştirmiyor demeyeceğim ama feedback anlamına geliyor ve ben marka tarafına iletip onlarla sizin için bir elçilik olarak görüşebiliyorum. Dediğim gibi Premium Motolis ve kardeşlerle çalışmıştık. Kampanyalar yaptık, yeni ürünler getirdik. Ekipmanlarla alakalı bir sürü güzel projemiz oldu. Kaan Elektronik'te çalıştık. Bütün aldığımız küçük küçük aksesuarların size nasıl montaj yapılabileceğini gösterdim. Neler alıp nerelere takabilirsiniz ve hangi şekilde kullanabilirsiniz onları anlattık. Ondan sonra zaten Gökmen Bey MV Agusta, Car Rides, Royal Enfield gerçekten Türkiye'de yapılmamış şeyler yaptı. Yani bir gün içerisinde bu kadar büyük firma, bir gün dediğim hani bir gün değil ama yani bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar güzel köklü markalar Türkiye'ye nasıl getirilir hep beraber görmüş olduk. Ve bu da aynı şekilde sizin geri bildiriminiz de oldu. Çünkü Cafe Racer yok dediniz, Mut geldi. Daha sağlam motorlar istiyoruz dediniz, Royal Enfield geldi. İtalyan ve dayanıklı motor istendi. MV Agusta geldi. İşte KTM'nin büyük bir bayisi açıldı. İnanılmaz güzel gidiyor. Ve tabii ki Motomax benim son 20 senedir severek kullandığım bütün ürünler nasıl olduysa bir çatının altında bulundu ve bana kalırsa motosiklet sektörünün Decathlon'u olarak sayılıyor. Yani yurt dışında çok fazla görüyorsunuz. Bir ekipmana, bir şeye ihtiyacınız var. Büyük bir alana giriyorsunuz. Her şeyi alıp çıkıyorsunuz. Şu anda Motomax size onu sunuyor. Alpinestar'ından, Icon'una, Shima'sından, Clover'ına, Nox'undan, Held'ine. Yani Türkiye'de bu ürünlerin çoğunu ilk kez ben kullanıp size göstermiştim. Şu anda da aynı çatının altında olması şans mı kader mi bilmiyorum. Ama mutluyum ve aldığım ekipmanları incelediğimde öğrendiğim yeni şeyler, size paylaştığım güzel bilgiler beni tekrardan mutlu etmeye devam ediyor. Şimdi sonuca bağlayalım. Bu ay ayın sonunda büyük ihtimal son canlı yayınımızı bu stüdyoda yapacağız. Ve o canlı yayına hepinizi de bekliyorum. Videoyu izleyen herkes katılsın. Güzel bir sohbet, muhabbet edelim. Bir sonraki projeyle alakalı da belki birkaç küçük bir şey size çıtlatırım. Yani kesinleşmeden çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Hem hayal kırıklığı olmasın hem de verdiğim sözü tamamen yerine getirip getirmeme derdinde <laughs> bulunmayayım. Ancak tahminlerim eğer doğru çıkarsa sizle paylaşacağım. O yüzden son canlı yayına hepinizi bekliyor olacağım. Ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.